Herkese merhaba. Yine 2011 TÜBİTAK Lise Matematik Olimpiyatlarından bir soruyla karşınıza geldim. Siz tabii ki videoyu durdurup öncelikle kendiniz uğraşın. Şimdi diyor ki 5 sorudan oluşan ve 100 öğrencinin girdiği bir sınavda her soru tam olarak 50 öğrenci tarafından doğru çözülmüştür. En fazla 2 tane soruyu doğru çözen öğrenci sayısı en az kaçtır? Bakın elimizde 5 tane soru var arkadaşlar. Ve her biri 50'şer tane öğrenci tarafından doğru çözülmüş. Ve bana diyor ki en fazla 2 tane soruyu doğru çözen öğrenci sayısı en az kaçtır? Peki kimler bunlar en fazla 2 soruyu doğru çözenler? Hiçbir soruyu doğru çözemeyenler, sadece bir tane soruyu doğru çözenler ve 2 tane soruyu doğru çözenler. Bunların toplam sayısının alabileceği en küçük değeri soruyor. Şimdi bakın daha önce 2020 senesinde sanırım TYT'de çıkmıştı. Direkt bu mantık kullandırıldı. Şu. Toplamda arkadaşlar kaç tane sorunun doğru çözüldüğüne bakacağız. Yani toplamda doğru soru çözüm sayısına bakacağız aslında. Şimdi diyeceğim ki 50, 50, 50, 50, 50 çarpı 5'ten 250 kere 250 kere doğru soru çözümü yapıldı. Bu şekilde ifade edelim. Doğru soru çözümü yapıldı. Peki toplamda 100 tane öğrenci var. Ben bu bilgiyi de kullanmak istiyorum. Onun için ne yapacağım? Diyeceğim ki AI diye bir şey tanımlayayım. Ve diyeyim ki çözdüğü doğru soru sayısı i olan öğrenci sayısı. Çözdüğü doğru soru sayısı i olan öğrenci sayısı. Şimdi öğrenciler 6 gruba ayrılıyorlar. Hiçbir soruyu doğru çözemeyen, bir soruyu doğru çözen ve en fazla 5 soruyu doğru çözen. İ olan öğrenci sayısını veriyor. Dolayısıyla ben buradan neyi biliyorum arkadaşlar? A0 artı A1 artı A2'den A5'e gelene kadar bunların toplamı 100 yapıyor aslında. Diğerlerini yazalım da açık bir şekilde görelim. A3 ve A4'ü de yazalım. Peki A0 kaç tane soru çözdü? 0 tane soru doğru çözdü. A çarpı A0 çarpı 0. A1 birer tane soruyu doğru çözenlerdi. Yani her birinden birer tane doğru soru çözümü geldi. Yani bir tane A1. A2'nin her biri ikişer tane soruyu doğru çözdü. 2 tane A2, 3 tane A3, 4 tane A4 ve 5 tane A5 olmak üzere toplamda 250 kere doğru soru çözümü yapıldı. Bakın ne dedik? Toplamda 250 tane doğru soru çözümü yapılmıştı. Ve AI'ler de bana ayrı ayrı öğrencilerin sayısını verdiler. Dolayısıyla 2 tane denklem elde ettim. Peki soru benden ne istiyor? A0, A1 ve A2'nin alabileceği minimum değer istiyor. Yani şu şekilde yazalım. Sorunun benden istediği A0 artı A1 artı A2'nin minimum değeri. Alabilecek en küçük değerini soruyor. Şimdi peki nasıl hesaplayabiliriz bunu? Aklıma ilk başta şu geliyor. Ya şu kısmı maksimize edeyim, yani olabildiğince arttırayım ki geriye kalan kısma oldukça az şey kalsın. Peki orayı en fazla nereye getirebilirim diye soruyorum. Ve aklıma şu geliyor. Ya ben burada A3'e, A4'e, A5'e öğrenci dağıtmaktansa dağıtabileceğim maksimum sayıda hepsini A3'e dağıtabilirim. Ve bunun mantığı da şuradan geliyor. Bakın 3A3, Artı 4A4 artı 5A5 en fazla nereye kadar çıkabilir arkadaşlar? 249'a kadar çıkabilir. Bakın burası 249 ise A3 eşittir 83 olabilir. Burada A4'e ve A5'e 0 değerini verebiliriz. Bizim için önemli değil. Peki soru şu. Acaba A3, A4, A5'in toplamı 83'ü geçebilir mi? Şimdi onun için diyeceğim ki A3 artı A4 artı A5'in yani en azından 3 tane soruyu doğru yapanların sayısı 83'ten daha fazla olamaz. Çünkü 84 olduğu anda bile ben bunların tamamını 3A3'e dağıtsam 3 tane A3'ün 80, daha doğrusu tanesi 84 olacağından 252'ye büyük eşit olduğunu görürüm. Yani diğerlerine zaten dağıttığım durumda 3A3'ün alabileceği değerden daha fazla bir değer alırdı. Şimdi bunu açık açık yazmaktansa tekrardan mantığını söylüyorum bakın. Eğer A3 artı A4 artı A5 83'ten büyükse ben bu sayının tamamını A3'e bile dağıtsam şuranın tamamı 249'u geçerdi. Yani 252'yi de geçerdi ve bunların toplamı asla 250 olamazdı. Dolayısıyla alabileceği en fazla değer zaten 83. 83'ten daha büyük olamaz. Dolayısıyla buradan zaten şunu anlıyorum ben. Burası 83'ten daha büyük olamaz. Fakat 83 değerini alabiliyor gördüğünüz gibi. Yani A3 artı A4 artı A5 maksimum 83 olabiliyor. Bu durumda ne kalıyor geriye? 83 kere 3'ten 249. Kardeşim şuranın tamamı 249 aldı. Şurası 1 alabilir mi? Alabilir. A1'e bir kişi dağıtırım. Bitti. Diğerlerine buraya 0 dağıtacağım. Ve geriye kalan herkesi arkadaşlar A0'a dağıtacağım. Yani A0 16 değerini aldığında aslında denklemler sağlanıyor. Yani diyeceğim ki artık A1 1, A0 16 değerini aldığında ve A3 83 değerini aldığında sağlanıyor. Dolayısıyla buradan çıkan sonuç A1 artı A0 artı A2'nin minimum değeri 17. Çünkü bu durumda A2 de 0 olmuş oluyor. Bu kadar. Tekrardan söylüyorum bakın anlamayanlar için. Eğer A3, A4 artı A5'in toplamı 83'ü geçmiş olsaydı en azından 84 değerini alırdı. Ve ben bu 84 değeri bunların içine dağıttığımda bunların 3A3 artı 4A4 artı 5A5 değerinin artacağını görüyorum. Değil mi? Ben ondan dolayısıyla hepsini A3'e dağıttığımda bile 3A3 en azından 252 değerini alıyor. Ve buranın toplamının 250 olma ihtimali artık kalmıyor. Ama 83 değerini alması mümkün. Orası 83 değerini aldığında ben A4'e ve A5'e artık daha fazla veremiyorum. Çünkü sadece 3A3 bile 249 oluyor. Sadece geriye kalan bir taneyi buraya veriyorum. Buraya 0, buraya da 16 değerini verebiliyorum. Hem yukarıdaki 100 sağlanıyor hem de aşağıdaki 250 sağlanmış oluyor. Peki şöyle S almak isteyenler için artık tabii ki ekranı küçülteceğim. Doğru cevabı da işaretleyelim. Aklınıza ne takılırsa yorumlarda sorabilirsiniz. Buraya kadar izlediyseniz de kanala abone olmanızı ve videoyu da beğenmenizi rica ediyorum. Başka güzel soru çözümlerinde ve konu anlatımlarında görüşmek üzere.